Ben senin pisliğini temizlemek zorunda mıyım lan?
Anlamadım efendim.
Gidip arabaya bomba koyuyorsunuz. Her tarafta görüntüleriniz var.
Kamera yoktu orada.
Yoktuysa ben senin orada olduğunu nereden biliyorum Hüsnü?
Bilmiyorum efendim. Ama ben aldığım emirler doğrultusunda hareket ettim.
Bir daha benim arkamdan iş çevirmeyeceksin. Anladın mı?
Anladım efendim.
Anlamamış Kazım. Anlat şuna. Anladın mı Hüsnü?
Anladım efendim.
Anlamamış Kazım.
Abi.
Anlamamış Kazım!